Arkadaşlar merhaba. Şimdi sizinle çiçekli bitkilerde üreme ile ilgili etkinlikli açık uçlu sorular çözeceğiz. İlk sorumuz çiçekli bitkilerin üreme organıdır. Hangisidir arkadaşlar bu? Çiçektir. Şöyle bir hatırlatma yapayım. Çiçekli bitkiler 4 kısımdan oluşuyor. Kök, gövde, yaprak ve çiçek. İşte bizim çiçeğimiz çiçekli bitkilerin üreme organıdır arkadaşlar. Erkek üreme organının başçık kısmında yer alan erkek üreme hücresi. Arkadaşlar bunun adı da polendir. Dikkat. Dişi üreme hücresinde polenlerin tutunmasını sağlayan yapıdır. Arkadaşlar bu, bakın dişi üreme hücresinde diyor. Dişicik tepesi ya da tepeciği de olur. Erkek üreme hücrelerinin yumurtalığa ulaşmasını sağlayan yapıdır. Arkadaşlar bu da dişicik borusu. Yumurtaların oluşumunu ve döllenme olayının gerçekleştiği kısımdır. Arkadaşlar dişi organ yani dişi üreme organlarından bu yumurtalıktır. Dişi ve erkek üreme hücrelerinin birleşmesi ne denir? Arkadaşlar bunu çok duyacağız. Bunun adı da döllenmedir. Bitkilerde erkek üreme hücresi biraz önce cevabını verdik. Bitkilerde erkek üreme hücresi polendir. Bitkilerde dişi üreme hücresi ise yumurtadır arkadaşlar.